Merhaba PUBG Esports taraftarları. PUBG Continental Series 5 kapıda ve 16 Eylül itibariyle başlıyor. Dünyanın en iyi takımları hazırlana dursun, Pick'em Challenge'daki yenilikleri, e-spor puanlarını ve ücretsiz oylama kuponlarını almayı öğrenme vakti. Satın alıp kazanabileceğim yeni PCS5 e-spor eşyalarıyla Pick'em Challenge geri döndü. PCS5 eşyalarını 30 Eylül'e kadar satın alabilirsin. O yüzden süre geçmeden almayı unutma. PCS5 eşyalarının satın alımıyla en fazla 14 oylama kuponu kazanıp Pick'em Challenge'larda kullan. Ücretsiz oylama kuponu için PCS5 canlı yayınlarını izleyebilirsin. Buna değineceğiz. Satın al ve PCS5 takımlarına destek ol. Net satışların %30'u eşit dağıtılacak ve ödül havuzu ile doğrudan takımlara gidecek. Hem havalı kozmetikler al hem de favori takımlarını destekle. Bu kuponlar sana daha çok şey kazandırabilir. Şimdi de tüm kazanma yöntemlerine bakalım. Pick'em Challenge'ın ilk etkinliği kazananı seç oyunu. Her bölgenin kazananı tahmin etmek için oylama kuponlarını kullan. Kazanan seçtiğin takım olursa 100.000 EP kazanıp e-spor mağazasında harcayabilirsin. 4 bölge olduğundan bu oyunla kazanabileceğin toplam 400.000 EP olacak. Seçimini yap ve ödülleri kap. İkinci oyun Team Face Off. Bu oyunda kupon gerekmeden EP kazanabilirsin. İki rakip arasından kazananı tahmin etmen gerek. EP ödülleri hesaplanırken bir takımın kaç oy aldığı da dikkate alınacak. Küçük bir ödül için risk alma ya da büyük bir ödül karşılığında oyunu riske at. Ödül aralığı 400 ila 7600 EP arasında değişecek. Ücretsiz oylama kuponu ve bonus EP kazanma yolları da var. Bunun için PCS5 canlı yayınını izle ve maç sırasında rastgele belirecek özel kodu al. Yeterince hızlı olursan ücretsiz EP kazanacaksın. Yayında beliren kodla ücretsiz oylama kuponu da kazanabilirsin. Haftanın son maçı biter bitmez ekranda bir kod belirecek. Kodu hızlıca gir, ücretsiz oylama kuponu al, Pick'em Challenge'da kullan. Resmi PUBG Twitch üzerinden yeni Pick and Go oyunu ile de ücretsiz EP kazanabilirsin. PCS4 Chicken Challenge'ın yerini alan Pick and Go'da sonraki maçta en iyi olacağını düşündüğün 9 takımı seçebilirsin. Rastgele seçilen oyuncularla kapış ve maç devam ederken puanının artmasını izle. En çok puanı kazanırsan EP'de kazanırsın. Takımlara bakıp oy vermek için PCS5 eSport sekmesine git. Turnuva ile ilgili detaylar ve gerçek sıralama ile ilgili bilgi al veya sağ üstteki butona tıklayarak resmi PUBG Espor web sitesine git. E-spor sekmesi PC için 8 Eylül'den, konsol için 16 Eylül'den itibaren 20 Ekim'e kadar açık kalacak. Seçimlerini yaptın, şimdi harcama zamanı. E-spor mağazasını ziyaret et, satın alma planını yap ve EP'leri biriktirdikçe geri dön. Mağaza sadece 5-20 Ekim arası açık. Sonrasında elinde kalan EP'leri kaybedeceksin. O yüzden hepsini harca. Takımlar dereceye girmek için savaşıyor, PGC'ye giden yol daralıyor. Hangi ekipler bölgelerine zafer getirecek? PUBG Continental Series 5 başlıyor. Takımlarını seç, oyunu ver ve şahane PUBG e-spor aksiyonunu kaçırma.